Şöyle bugün size de ilk videomuz bir var. Can al bakalım Bural Stars'ın e çek. Tamam olalım. alıyorum. Şu üsttekine tıklama durdurak. Evet Mas arkadaşlar. Biz şu an Brawl Stars oynayacağız. Hı Brawl Stars'ta kupa kasmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar cini çıkartmış adam bana söyle be, Bak. Arkadaşlar kulübümüze katılmayı unutmayın. Tam bir kürsün alakalı. Arkadaşlar Hı bir sürü kişi katıldı aslında da. 5 kişi katılmış. Lütfen YouTube'umuza katılmayı unutmayın. Size benim karakterlerimi göstereceğim arkadaşlar. Ben neredeyim? Evet. Şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar benim galem var. Taram var. İlk defa pipe çıkmıştı bana. Ama neyse arkadaşlar biz çıkalım burada. Arkadaşlar şimdi bugün sizden yükleyeceğim. Size bir tane bir oyun seçecek. Ve şey cini çıkartmış ama bana habersiz. Sekiz, bir kerecik kurallı oynar mısın Can Bey? Tamam. Ben Krollo. Krollo'mu seçiyorum şimdi. Oynayayım maç oynayayım. Oynuyoruz. Maç oyun bölümünü oynuyoruz şimdi. Yarın akşama TV girerken. Yarın akşama TV girerken. Arkadaşlar YouTube, YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. YouTube adımız, YouTube kanalımızın adı. Brawl evet, evet, Stars TV t ay Brawl stars, stars Pro Pro arkadaşlar su var yani yanında. Şu an canı izliyoruz. Can zehirledi herkes maşallah. <laughs> Herkes o, ama bu sana bir tane çakacak şimdi ağzına. Ben sana bir tane göreceğim. Çakacak şimdi. Ben kesin çakacak. Çak, hadi, çak, hadi çak. Hadi gel bebişim. Hadi gel bebişim. Gel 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 bebişim. Gol atamadılar hala. Kırmızı takım bu sağa işte. üstüne atla can. Üst hadi, üstüne, gel, hadi gel hadi gel cici kopayım. Gol sana ol, bana. Gol atamadınız. Gol, gol atamadınız gol beyefendi. <laughs> beyefendi. Beyefendi deme bana. Bir geçiyor, bir geçiyor. Şu an bir geçiyor birazdan video kap. Evet arkadaşlar bu maç bittiğinde videoyu kapatıyoruz. Yok. Ben Şimdi bir bölüm daha oynayacağım o zaman. İşim şu. Tamam, tamam. Belki de evet. Son sıralar artık Giga, Giga, Giga kopayım. Tamam mı? Şimdi bitireceğiz video boyun. arkadaşlar. İki dakika olmuş. Birazdan şu gol atsınlar hadi, hadi atın artık. Şey videoyu kapatalım. Atamadılar ki. He ku. He atın bir tane gol at. Can üstüne atla. <gülüyor> <gülüyor> arkadaşlar bu oyun bitince bak bu sana bir tane çakar mi? Demek, dedim mi? Evet arkadaşlar. Oo, He bu bu maç bu maç, maç bitecek arkadaşlar. Biz de ne yapacağız? Video bitireceğiz. Ha, videoyu bitir video bitince de sen gol atamazsın. Video bitince de ne olacak söyleyeyim mi? atamaz. Başka bir video uh, çekeceğiz. Atı, el Primo atlarken attı son golü. <laughs> Altından geçti. Altından geçen kromlar. Tövbe tövbe. Attı üstüne. He, Bum. <laughs> e primo koş gol at. Salladı. Bum. Bak şimdi. Kızdırdı şey, beni ya. Karantinaya mı aldın gene kendini? Bursa'ya gelince. At üstüne. Bak şurada. <laughs> attı. Telefonu yabancı yapıp <laughs> <Üzlendi>, niye atlatıyorsun <laughs> beni ya? gol atsınlar diye oyaladık onları. Ama gol atamadık. Evet arkadaşlar süre bitiyor. İkinci elli süre daha. Bir tane gol atın de. artık ya. Bir tane gol atın. Kendiniz kalabinize bakacaksınız. Atmayın şöyle. almadım o işte. Bir, dedi, bir <gülüyor> Çubuk <gülüyor> burada atlaman lazım işte. Burak. Evet arkadaşlar şimdi Abi, videomuz bitecektir. Ram dı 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 Ram dı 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 Ram El prim oldu. Evet öldü. Ya tamam sen gol alsan Can. Can kilot. Bırak kendi kalelerini at Artık hadi oyun bitsin ya. Evet yani. Hadi Ankara... at kol artık ha. Hop, sana arkadaşlar. güvenmiştim. El Primo gol atamadı yazık. Bir alırsa golü. Ah top gol attılar. Boş ver bu boş ver atsınlar. O cana bak akıllı. Arkadaşlar burada videomuz bitiyordur. <laughs> Ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Brawl Stars <gülüyor> Pro'su. <gülüyor> arkadaşlar bekleyin. <laughs>